Üzerine maydanoz da sıkıştırsaydık. Veya kereviz sapı. Bunun için aslında kadife çiçeği atıyorlar. Aroma versin diye. Daha sarımsak koymayacağım. Limonla olmazsa şey yaparız. Sarımsak koyacağım ya. Çok oldu ya.
Bence de çok oldu. Daha bu birinci.
Bu da sitrik asit. Buna elma sirkesi mi yapalım, üzüm sirkesi mi?
Elma.
Elma mı, üzüm mü yapalım? Bunu kırmızı biber atalım mı?
Yok ya.
Alalım mı?
Ne oldu?
Sarımsağı buraya koydum buzdolabına.
Oldu mu şimdi bu?
Oldu oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Kopartayım mı? Millet bunu gökçeli. Bak çürümeye bile başlamış. Oo. Çok zor.
Hani dikeni mikeni nerede bunun? Ha şurada var. Bismillahirrahmanirrahim. Efso. Güzel. Çekirdeği var. Çekirdek. Yağmur değdi ya, tertemiz olmuş. iki bin yirmi beş zeytin hasadı. Erken oldu. Geçen bundan üç dört sene önce sanki Ekim'in sonu Kasım gibi falan oluyordu. Olan da var, olmayan da var. Ah gözüme girdi.
Lazım. Yastık.
Gel kızım bize bir yardım et, şu zeytinleri toplayalım. Gel. Nereden gitmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yeşil bir tane toplayalım ya. Çok yeşil çıkarsa yeri çıkar, sağlıyor zaten. Ya bitti. Yok daha var ya. Etrafını dolanacağız böyle. Var var, o siyahsa gözükmüyor. Baksana. Kalamata, kalamata. Lan dur, bunlar da hemen. Ya bir kilo çıksa iyi. Fazla var ama ya oldu. O düğün var ya, ben davul sesi geliyor.
Hmm.
Bu kadın her şeyi kesti videoda.
Ben böyle yapıyor yapa çıktı. Yapa yapa çıktı. Sonra yaptım.
Ben keserim anne.
Çıktı. Sonra böyle düz kaldı.
Bir şey olmaz kızım, canını sıkma. Onlar düzelecek şeyler.
Anne yine biraz takmayayım.
Zeynep sen zeytin görüyor musun? Bak bakayım.
Gördüm bir tane.
Göster bize. Biz yaşlıyız da bizim gözümüz görmüyor. Şuraya da Zeynep çıkması lazım şu ufak tane. Şuraya Zeynep çıkart. Tavukların kapısını kapayıp kilitlesene bir tane. Bunları ayrı mı kurmak lazım? Aa bak var var.
Hayır, hayır, hayır. Siz hayırmayız.
Niye ayırmaya çalışıyorsun?
Ondan önce arkadaş olmamayın.
Niye?
Ama arkadaşlar değil mi?
Evet. Onlar kaç.
Yol gösteriyor beyaz size. <laughs> Hayırsınız siz işte.
Bak o dişi o erkek kızım.
Ne? Pem, e, beyaz anne.
Erkek. Oraya gitmesinler kızım. Orada kıvırcıklar çıkmış. Oraya gitmesinler. Tamam ben çatıya çıkıyorum.
Buradan yürümeyin.
Bunları bir şey boşaltalım. Ben çatıya çıkayım. Arabada. Tüh.
Neresi?
Bu da buradan çürümüş. Baksana. Bak çürümüş bak. Bak. Bunu böyle bağlamak lazım. Tüh. Ay çok üzüldüm.
Ya bak. Aa!
Abi ya. Buna çok üzüldüm ya. Buradan çürümüş ya. Karıncalar şey yapmış baksana. Bak burası çürümüş.
Tam önümde bir tane.
Bak.
Burada da.
İnsanın gözü görmüyor.
Burada da. Benim gözüm küçük yerlerde duruyor.
Aferin benim kızıma. Aa daha baksana bak içine girince
Hiç değil bu. Aa anne, bebek olanlar var, büyümüş.
evde karpuz vardı ha.
Bunlar büyüdü mü anne?
Bakayım kızım.
Bak bu yeşiller olmazsa çizersin, ufak bir kaba kurarsın. Çekme onu, onu çekme o dalı. Salatları.
Orada.
Anne olmuş mu?
Yok. Hı.
Bir bakayım bakayım. Şurada var ama. Yok bu daha sağlam olan da almış ya. Şimdi komşunun çatısına çıkacağım. Şunları gördüm. Şunu hep yerlere dökülmüş ama çürüyenler yani. Şunu bir şey boşaltayım da boş sepetle çıkayım. Ne kadar? Bir buçuk kilo falan herhalde.
Bakayım.
Var var, bir buçuk kilodan fazla var. Şunları ayrı kurarsın. Ufak yarım litrelik şeyleri. Şu tam olmuşlar ya. Bunları böyle bir taşla ezip de mi kırmak, kurmak gerekiyor acaba? Bak yeşil zeytin.
Bak şunları ayırman lazım Zeynep. Şu bak tam olmuşlarla, tamam mı? Şunlar yeşilleri ayıracaksın, tamam mı? Bak bunları ayrı ayıracaksın. Tamam mı? Dur.
Ya e, orada mı duracak?
Ha, siyahları ayrı ayır. Esra bir tane kap getir, Zeynep ayıracak.
Ha, İyik gibi ben bunu yiyeceğim.
Evet. E şimdi yersen acı olur kızım. Olduktan sonra yiyeceksin. Şimdi yenmez. Bunları şimdi tuza basacağız.
İyik nerede? İyik.
Bak bunları ayrı, bunları ayrı.
İyik istiyorum ben.
Bak şurada göstereyim.
İyik, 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 iyik.
Erik evde vardır belki. Var.
Ne?
Evde var erik.
İyik mi var? İyik mi var? Hemen iyik verin bana.
Yeter canım. Biz zaten senede bu kadar zeytin anca alıyoruz. Maşallah. Bir sepetten fazla çıkar burada.
Anne bunlar olmuş
Ama minik minik.
Çok mu?
mu?
Oo, pıtrak gibiymiş burası. Güneş gördüğü için.
Anne bunlar olmuş mu?
Bunu şey yapalım. Esra, bu sene gübre alalım.
Bunlar olmuş mu?
Bunun, bunun tabanını belleyip gübre atalım.
Evet.
Baksana.
Oraya çok su gelmiyor ya.
Ha?
Çok su gelmiyor dibine.
Evet evet, sulamak da sulansaymış bu daha iyi olurmuş. Bu sene kurak geçti ya. Bu yan tarafın zeytini. Sulanmayan zeytin. Ya sulanmayan demeyeyim daha doğrusu. Güneş görmeyen. Aynı ırk. yüzde elli. Değil mi?
Tabii canım.
Bak. Bunları çizik atıp da mı yapmak lazım acaba?
Bakarız.
Bu da maşallah bunun ikimizi çıktı ama çok ufak baksana.
Ama hepsi siyah.
Hepsi olmuş olmuş. Ya daha toplasam belki bunun yarısı kadar daha çıkar da yetişemiyorum. Ağacı da çekmek istemedim.
Ne?
İyi.
Bunları böyle bir taşla kırıp da mı koymak lazım acaba? Dur kızım. Yok onları yapma öyle. Dur dur kızım. Tamam.
O ne? Onda ne var?
Bunların ufak zeytinleri var.